Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber evet, Scary Teacher oynuyoruz. Kızgın öğretmen. Hadi başlayalım. Evet, Scary Teacher. Kızgın öğretmenimizi. Bakalım bir ne yapacağız. Şimdi Scary Teacher'ın gazetesi varmış. Selamun aleyküm. Gel, gel, gel. Gel, hadi gel. Ne oldu, yumurta mı atacaksın ha? Kafama yumurta mı atacaksın? Ha? Ne oldu? O bir içeri girsin. Ben gizli giriş yeri biliyorum. Ama alt kattan. İnşallah alt katta durmaz. Scary Teacher hadi. Scary Teacher da kaplumbağaya döndü. Bu ne ya? Bu arada bu tarz videoların devam etmesi için kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi girişimizden girelim. Bir şey diyeceğim. Bu arada Mrs. T'nin evi çok hırsızlık yapılabilecek bir yer. Buradan girebiliyoruz. Kilitlemiyor. Camlardan girebiliyoruz. Bazı camlardan. Bu Allah cezanı vermiyor. Evet. Yine normal yoldan gireceğiz. Maalesef.
Yok, onu öyle yapmayalım. AYT'nin zamanıdır şimdi.
Şuradan niye? Ha tamam, girebiliyormuşuz. Hemen.
AYT'yi
Burası nere? TV odası yok. Kesin buraya gelir bu. Ha, kilere gitti. Şu merdivenin. Ya oradan nasıl görüyorsun? Yuh. Yokum ki. What?
Evet. AYT ne tartışmalarda onlar tane doğru.
Ne oldu lan az önce?
Dur bakayım yine. Efendim abi? Araba nerede?
Tamam şimdi.
Arkada otopark var ya orada. Açık otopark. Aha.
Kaç, Mrs. T geliyor, Mrs. T geliyor.
Evet.
Arkadaşlar bir dakika. Tamam, sizin için reklam izledim. Scary Teacher şu an nerede? Bakayım.
Bir de soru bankaları.
Ha tamam, şurada. Gördüm. Bak şurada pembeli olan.
Sonra geometri, kimya, biyoloji.
Hıy. Scary Teacher hiçbir yere gelemez. Sen üst kata bir gitsene. Bak mutfakta bir üst kat girişi vardı. Oradan hep oradan gidiyor. Mutfakta hiçbir işi olmuyor. Evet. Bak.
Gelmemiş.
Tamam.
Yani beşer tane ver.
Ne yapacağız?
Evet. Tarih coğrafyadan verme.
Tamam. Rona Mrs. T
Senin zaten şey vardı değil mi?
ne diyor anlamıyorum ki. İngilizce bilmiyorum. Sadece görsellerden ne yapabileceğimizi anlıyorum.
Yok verme boş.
Tamam. Şimdi burada bekleyelim.
Geldi.
Mrs. T, where are you?
AYT soru bankaları.
Hadi sen gazeteni okumaya geç. Hadi.
Onlardan da dörder tane ver.
Benim niye envanterim yok onu da anlayamıyorum. Normalde birkaç şeyi alabilmem lazım.
Edebiyat, AYT matematik, AYT geometri, AYT fizik, kimya, biyoloji.
Alişan, sana şey göstereyim mi? Bak bu.
Tamam.
Oo, AYT coğrafya ve tarihten vermiyor.
Gazetesini okumaya gitsin. Wow!
Geldik not kartımıza.
Ne oldu? Elin uf mu oldu? Ama çok fena uf oldu. Ha.
Gelelim 9. sınıf not kartımıza.
Tamam. Şimdiki görevimiz
15'er tane ver.
Mrs. T'nin yemeğine şey katmak. Tuz katmak. Tuz.
11. sınıf not kartımızlardan da
Ama önce size bir evi gezdirelim.
paragraf var. Paragraf istememiş.
Ay, çok sıcak.
Başka da yok.
Ne oluyor be?
Paragraf bu kadar.
Heh.
Hepsi. Ağırlıklı.
Evet. Burası şu anda üst katı. Hemen şuradan aşağı atlayamıyorum da.
Ne o?
Hayvan gibi bir şey. Kafası var, ayağı var.
Evet, sanki robot o da hayvan oldu.
Tamam. Hemen tuzu aldım. Döktüm.
Kanadı var.
Kaçıyorum.
Ha. Ama bunun bir ayağını kırmış.
Hemen üst kata gidelim şuradan. Tamam, burada bekleyebiliriz. Şu camları da kapatalım. Siti gelmesin. Şuradan geçebilir miyim ki?
Kanadı var.
Oo, şuradan da geçebiliyorum. <laughs> Evet, yemeğini karıştır. Azıcık saygın olsun ya. Öyle yersen tabii boğazı kusuyor.
Evet.
Az saygın olsun Mrs. T.
Evet.
Bu hangi
Reklamlar bitmiyor.
Biraz
Reklamlar bitmiyor.
bu?
Tamam, bitti.
Uçak.
Uçak mı o?
Allah ya. Yanlışlıkla tıkladım.
Buna bak.
Bakıyorum ona da. O ne?
Neyse tamam. Mrs. T'nin kafasına iksir düşürdüm. Hapşı. Hapşı. Çok yaşa Mrs. T. Çok yaşa. Çok yaşa. Sağlıklı yaşa. Şimdi hemen yok. Hay ne hapşırmaymış ya. Şimdi hemen mutfaktaki yerden üst kata gidelim. Çünkü bize strawberry lazım. Yani levye. Levye de buradaydı galiba. Yok, bu testere. Evet. Levye burada.
Bunlar yumuşacık boncuklar değil mi?
Evet.
Yumuşak.
Mrs. T üst kata çıkıyor.
Normalde boncuklar sert olur biraz daha.
Hemen
Doğru söylüyorsun.
şuradan aşağı atlayalım.
Bütün hayvanlar var.
Canım da gitmedi nedense.
Arabalar, hayvanlar. Oo, şuna bak. Bunu koyayım mı?
Koy.
Ha, şunu da alalım. Gerçi alamam ki. Envanterim yok.
Kocaman bir hayvan. Bu hangi hayvan?
O kuş
Eğer gerçek Scary Teacher olsaydı envanterim olurdu ve onu da alabilirdim.
Bu neden?
Kuş onların
Tamam, hemen TV odasına girelim. Zaten burada da varmış da.
Onlardan
Tamam, Mrs. T gelmeden kaçalım hemen. Kaç. Yine şuradan atlayalım.
bilmiyorum. Ya bizim mangaramız bizim mangalımızdan mı yapmışlar?
Ve Allah. Hemen yine şuradan geçelim.
Bunu tam yapamamış. Tam yapamamışlar gibi değil mi mangalı?
Evet, tamam.
Bence yapamamışlar gibi.
Bir şey diyeceğim. Şurada bir tane cam var sanki. Ah, Mrs. T'nin televizyonunu paramparça ettik. İlk önce görevi yapmadan <laughs> ağlıyor. İşte çocuklara kötü davranırsan sonun böyle olur Mrs. T. Tamam, sıradaki görev Mrs. T'nin tişörtlerini yırtacağız. Ama en üstteki cama çıkmak istiyorum. İlk önce Kaiser abiden bildirim geldi de.
Hele senin gibi bir adam. Hele senin gibi bir adam var değil mi?
He.
O da unutacağına kendini
Tamam, şuradan çıkabilir miyim oraya? Aa dur tamam. Şimdi şuradaki merdiveni alacağım.
Eyvallah.
De. Yine oraya çıkamam ki. Belki şuraya koyarsam çıkabilirim.
Eyvallah çok
He. Atış G G. Pardon.
Oyun oynuyor sadece.
Şöyle. Ne oluyor ya? Dakika başı reklam. Hem Masum imleci nerede? Masum imleci nerede? Yine kayıp. Masum imleci.
Bakalım gözleri var.
Biraz zaman sonra. Evet arkadaşlar. Merdivende hay maşallah merdiveni de.
Neresi?
Merhaba Mrs. T. Oğlum bir de ödüm koptu camdan gelir. He, üste çıkılmıyormuş. Neyse zaten bizim işimiz gerçi üstte ya, doğru. İşimiz de üstte. Makası ben bulurum.
Bunlar hiç şaşırmışlar değil mi?
Tamam, şuradan geçelim.
Uzun kulak, uzun kanadını görseler uzun yaparlar.
Yok zaten burayı kilitlemiş. Mrs. T şu an bu şey. Şuralarda bir yerdeydi onun tişört odası. Şu an bu tarafta. Aa tamam. Burada da makas nerede makas? Buralarda. Makas nerede olabilir? Kilerde olabilir. O yüzden buradan nereye gidelim? Kilere. Mrs. T de nerede ya? Aa, alt katta. Tamam, sen alt katta durabilirsin Mrs. T. Ha tamam, makas buradaymış. Ayak izine gerek yok.
En çok şu Legoları bu yaptı mı? Bu Legoları
Hemen şuradan kaçalım.
İstanbul'dakileri yapıyordum da buradakileri neden yapamıyorum?
Ya her yerde kilitli yapmazsın be Mrs. T. Yuh.
Sana yana.
Evet, yukarıya çıkıyor Mrs. T'miz. Ben şurada durayım da garanti olsun.
Komik mi?
Şu Allah. Ağacın üstünde durayım diyecektim. Neyse.
Kafası küçücük.
Oraya git görsel başlayana kadar şey yapabilir miyim? Evet, yaptım. Aha, en sevdiği tişörtünü yırttık Mrs. T'nin. <laughs> Ağlıyor. Neden bu böyle oldu? <laughs>
Daha da var. Daha da yapmamız gerekecek bak.
Ay ben ne reklammış arkadaş ya.
Bu da var.
Heh.
Bunu da takarız.
Yok lan, geriye değil, ileriye ileriye. Tamam, şimdi ne yapacağız?
Bak yanıyor.
Bir dakika bir bakalım. Ne yapacağımıza. Tamam, şimdi tişörtünü yırtmayı yaptık. Aa! Oturacağı yere iğne koyacağız.
Nereye olur? Şuraya olur. Çok zor olacak. Lamba küçük olur.
Evet, şimdi o iğneyi nereden bulacağız?
Lamba burada. Burada.
İğneyi koyacağız. Üstüne, aa, Mrs. T üst katta. Güzel, sıkıntı yok. Aa, yine şurada. Al. Tamam.
Ve bu var.
Hemen şunu şuraya yerleştir. Şunu al. Koy. Kaç. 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 Şuradan zıpla. Ve burada dur. Mrs. T buraya gelir. Az önce nasıl şuradan bakmıştı? Açtım baktım dolabı. Şekerdi sandım ilaç. Tamam. Üst katta bekleyebiliriz. Çünkü o aşağıda. Şuradan bakalım. Lan buradan nasıl gördün yuh? Hemen şuradan şuraya geçelim. Mrs. T beni göremezsin ki. Hemen şuradan atlayalım. Ya Mrs. T de kaplumbağa gibi gidiyor ha.
Ben de bunu uçak için uçağını zannettim.
<sighs>
Uçak beyaz ya. Uçağına gibi.
Aha, Mrs. T'nin poposuna yine battı. <laughs> Yeah! Evet, yine harika bir videoydu. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.